Merhaba arkadaşlar gibi bir absürt giriş yapmamı bekliyordu çoğunuz ama hayır, bugün öyle bir şey yapmıyoruz. Bugün çok daha farklı bir şey yapıyoruz. Yepyeni bir video serisiyle karşınızdayım. Hatta yepyeni bir kanal olarak karşınızdayım. Bu benim ilk YouTube videom. Ben AthenaSenior. Ee, yazılım mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda da e, S başta şu an Broadangle firmasında part-time olarak çalışmaktayım. E, şimdi kendimi tanıtma faslını geçiyorum ve bir daha hiçbir videomda bundan bahsetmeyeceğim. Ee, öncelikle bu video serisini niye çekiyorum ve bu kanalı niye açtım? Ondan kısaca bir bahsetmek istiyorum sizlere. Şimdi öncelikle ben burada siz diliyle konuşuyorum ama ilerleyen videolarda sen diliyle konuşacağım. Böyle biraz daha hani e, birebir ders gibi daha iyi anlayabileceğiniz şekilde gerçek hayattan örneklerle, arada bir şakalar, espriler sıkıştırarak böyle en tatlı şekilde size sizlere yazılım dersleri vermek için buradayım. Ee, tamamen hani e, eğlence ve biraz da fark olsun diye. Çünkü zamanında ben de sıfırdım ve böyle hani okulda Java dersim vardı. Atıyorum şu an dili şu an. C de olabilir bu. Genel olarak hep aynı sorunu yaşadığım için. Okulda zaten öğrenemiyorum. Yani gerçekten öğrenemiyorum. Hele ki bölümü, bölümü Türkçe olanlar varsa burada yani hiç öğrenemezler. Benim İngilizceydi ama gene öğrenemiyordum. Ee, ben de dedim ki bari YouTube'dan çalışayım. Yani bütün öğrencilerin yaptığı gibi. Ama YouTube'daki kaynaklarda gerçekten çok sayılı kanallar var böyle gerçek hayattan örnekler veren. Hepsini yani çok şey yapıyorum. Genel olarak yazılım derslerinde hepimiz şunu yapmışızdır en az bir kere. Ben yazıyorum burada. Karşımdaki yani beni izleyen kişi de aynı şeyi yazıyor. Hatta program gene çalışmıyor. Allah Allah diyor, aynısını yazdım çalışmıyor. Sonra ne yapıyor? Tekrar videoyu donduruyor. Tıpatıp aynısını yazıyor, çalıştırıyor. Ama hiçbir şey anlamamış oluyor aslında. Kodu çalıştırıyor. Ne bileyim ödevinden doksan mı alıyor, yüz mü alıyor ama aslında hiçbir şey anlamamış. Her neyse, e, yani ben istiyorum ki hani anlamak. Sonuçta hani yazılım mühendisliği falan okuyorsanız hele ki bu videoyu izleyip de hani sonuçta bunu bilmek, bunları bilmek gerekiyor gerçekten. Çünkü ülkede çok niteliksiz mezun var ve bunları bilenler her zaman bir adım öne geçiyor. Ve ım, öğrenme konusuna geri gelirsek, şimdi bir şeyi karşındakine öğretmek istiyorsan bunu en hani karşıdakinin öğrenebileceği yolla yapman gerekiyor benim fikrim. Ve ben bu video serisi bana yapılmış olmasını isterdim. Şu an ilk videom olduğu için kestiremiyorum ne yapacağımı da. En güzel öğretme şekliyle böyle az önce de anlattığım gibi böyle hani karşılıklı sohbet havasında bir şekilde en az teri, yani en az şekilde terimsel ifadeler kullanarak karşımdakini sıfır baz alarak bir video serisi yapmaya karar verdim. Ee, umarım bu video serisi hepimiz için güzel olur. Eğer Java öğrenmek istiyorsanız bana destek verebilirsiniz ve bu video serisinin tutması durumunda diğer diller için de benzer bir video serisi çekeceğim. Bakalım YouTube'a girişimde hayırlı olsun diyelim o zaman. Ve başlayalım. Şimdi Java'yı nasıl kuralım? Java için bir sürü I D E var. I D E'nin anlamını bilmeyenler için hemen kısaca söyleyeyim. I D E kodu yazdığınız yer. Çalıştırıyorsunuz ya da oradan debugluyorsunuz falan filan. Şimdi IntelliJ IDEA diye bir program var. Bunu Kullanıyorum ben Java için. Ee, burada zaten diğer aramalarda da gözüküyor. Ee, bu J D K'mız, bu Eclipse, NetBeans falan bunlar da var ama IntelliJ IDEA da çok güzel bir program. Ve Dark Mode olduğu için default'tan ben bunu çok seviyorum yani gerçekten. Ee, IntelliJ IDEA'yı kuracağız. IntelliJ IDEA dediğim gibi tatlı bir program. Şimdi bu kurulduğu zaman ben tekrar geleceğim. <laughs> Hadi bakalım, A F K'yim. Yep, devam ediyoruz. Şimdi burada bir ekran geldi. Burada yani normalde burayı direkt geçiyordum ama bunu göstermem lazım kesinlikle. Şunu seçiyoruz, bunu seçiyoruz arkadaşlar. Nokta Java şey, gelene şimdilik gerek yok. İn-, bu masa üstünde çıkması için logonun. Sonra da devam diyoruz, devam diyoruz. Bu kurulunca yine geleceğim. <laughs> Evet, bir daha gitmemek üzere geldim. Tabii ki de bölüm birin sonuna kadar. Şimdi ben artık siz diliyle değil, sen diliyle konuşacağım. Evet dostum, sonunda başlıyoruz. Hazırsan. Şimdi bu IntelliJ IDEA ekranı senin önüne gelmiş olması lazım artık. Ee, gelmediyse, e, Run IntelliJ IDEA tuşuna basmamış olabilirsin. Şuradan iki tık yaparak girebilirsin. E, data sharing kısmına no derseniz de sevinirim. E, hiç gerek yok. Şimdi burada yeni bir proje oluşturacağız. Bu projenin ne olduğunu şimdi ben sana söyleyeceğim. Bu proje senin dünyan. Burada S D K yok öncelikle. Burada, e, S D K kurmadığımız için, e, böyle bir kırmızı uyarı gelecek. Burada bir download J D K dersen sonra da bu on dokuz çıkacak zaten. Onu download dersen direkt, e, indiriyor. Bunu biz eskiden manuel kurardık. Artık gerek yok. IntelliJ bunu yapıyor. Diğer I D E'ler de yapıyor olabilir ama o kadar iplemiyorum ki onları bir süredir. <laughs> Bilmiyorum. Şimdi ben bu kurulurken hemen anlatayım kısaca. Şimdi Java dostum. Burası senin dünyan. Yani sen bir yaratıcısın. Şimdi ben burada bir notumu düşeyim. Ben Müslümanım. Öyle bir şirk koşma falan. Tövbe tövbe haşa. Şimdi burada demeye çalıştığım şey şu. Burası senin gerçekten bir dünyan var. Sanal dünya. Ve sen buradaki her şeyi yaratma özgürlüğüne sahipsin. Ek-, aklına gelen her şeyi yaratabilirsin burada. Onları yönetebilirsin, birbiriyle şey yapabilirsin, hani ilişkilendirebilirsin. Her şeyi yapabilirsin. Ve bunun nasıl yapıldığını zaten ben göstereceğim. Orasını hiç şey dert etme şimdi. Sözel olarak bu kadarını bilsen yeterli şu anda. Ve Java sayesinde şimdi gerçek hayattaki projelerde evet backend denen bir şey var. Sitenin ön yüzünde müşteriye gösterilmeyen, kullanıcıya gösterilmeyen ama web sitesinin çalışmasını etkileyen kısım. Backend, arka taraftaki şeyler. Arka taraftaki programlama dili olarak kullanılıyor Java ya da okul derslerinde böyle konsolda işlemler yapmak için kullanılıyor. Bu programlama, yani programlama dediğin şey aslında birazcık daha bu oluyor. Programlama kısmında biz biraz daha olacağız. Ve burada object oriented, yani nesne yönelimli üzerinde çalışacağız seninle. Ee, zaten tam açıklamam bittiğinde indi. Çok güzel. Unpacking falan demezsen sevinirim artık. Kapan da başlayalım. Ee, e, yani <laughs> duydu bu arada. <laughs> Ve kapandı. Evet, başlıyoruz. Şimdi projemizin adına bu benim, e, ilk Java projemiz diyebiliriz. E, ilk Java projesi diyebiliriz. E, geri kalanları hiç ellemeyelim. Zaten Java, IntelliJ hepsi seçili. J D K'mız da hazır. E, create dedikten sonra zaten benim projem şimdi açılacak. Çok güzel.
Şimdi burada gördüğün gibi hiçbir şey yok, değil mi? Hiçbir şey yok. Burada S R C dosyam var, main var. Bu main bana otomatik geliyor zaten. Bu main'i şimdi açıklıyorum hemen kısaca. Şimdi e, main'den önce hatta şunu göstereyim. Bu e, projenin kendi şeyi, ne denir? Klasörü. Nasıl bulabilirsin onu? IDEA Projects yazacaksın buraya. Burada bir IDEA Projects gelecek sana. Ve burada senin Java projen hazır. S R C'nin içinde de Java dosyaların burada gözükecek. Bu, bunu ezbere bilirsen çok iyi olur. Bunu ezberlememek elde değil çünkü. Ama yani bunu bilirsen direkt dosyalarına ulaşabilirsin. Hani oradan çıkarırsın, bir yere yüklersin. Okulla ilgili bir şey varsa atıyorum. Ödev ödev. Her neyse, şimdi bura, buranın yani C dili biliyorsanız eğer zaten burası programın main, main yani ki genelde C dosyaları bilirsiniz. Tek dosyanın içinde olur. Bunu da öyle düşünebiliriz. Bu int main değil, void main oluyor. Buradaki fark bu. Ama hiç ben C bilmiyorum, ne anlatıyorsun abi bana falan diyorsanız şimdi çok güzel. Arkanıza yaslanın. Hemen kısaca söylüyorum. Ee, main bu benim sistemin bana verdiği otomatik isim. Bunun adını değiştirebilir miyim? Tabii ki değiştirebilirim. IDEA Projects'ten gelirim, rename yaparım. Buradan değişir. Hatta hemen kısaca değiştirelim. Buraya ben Athena diyeceğim. Yani hatta böyle bazlama bile diyebilirim. Yani şu an bazlama diyeceğim. Bazlama. Burası bana hata verdi. Çünkü onu da hemen kısaca söylüyorum. Class'la dosyanın adı aynı olmak zorunda. Öyle bir olayımız var. Bazlama. Şimdi buranın içine istediğim her şeyi yapabilirim. Ama bunu diğer videoya saklıyorum. Burada System out println dediğimiz şey ekrana yazı yazdırmak için kullandığımız default şey. Buranın içine yani ne yazabilirim buraya? Yani Tostçu Erol falan yazabilirim buraya. Her şeyi yapabilirim şu anda. Run tuşumuz var. Run tuşumuz var. İki tane run var. Run bazlamayı çalıştırdığımız zaman bakın e, void main'in içindeki şey bu. O çalışacak. Buraya ne yazdırmak istiyorsan ekrana bu çıkacak. Bu kadar basit. Dediğim gibi önce bir class'ın var. Dosya ismiyle class ismi aynı olmak zorunda. Onun içine public static void main'i açıyorsun. İçine de system out println diyorsun ve system out println'in içindeki herhangi bir şeyi direkt ekrana çıkartıyor. Buraya ne yazarsan yaz, bunu kopyala yapıştır yapıyorum şu an. Buraya istediğin kadar istediğin şeyi yaz. Alt alta burada da hepsi gözüküyor ve programı çalıştırdığın zaman burada hepsini görürsün. İşte bu kadar basit. Java'ya başlangıç için bu bölümü sonlandıralım o zaman. Ve dediğim gibi burası senin dünyan ve burada bir sürü şey yapacağız. Destek için eğer bu videoyu beğendiysen lütfen like tuşuna basmayı ve abone olmayı unutma. Daha çok şey yapacağız diyorum ve öbür videoda görüşürüz diyorum.